Merhaba değerli arkadaşlar. EYT'li arkadaşlardan özellikle bilinçli olan çok sayıda takipçimiz özellikle ABO'dan bahsetmemizi istemekte ve bunu gündeme getirmemizi istemekte. Değerli arkadaşlar, gerçekten EYT yasasının çıkması kadar ABO. ABO ne demek? Aylık bağlama oranı. Aylık bağlama oranı sizin ne kadar maaş alacağınızı gösteren emeklilikle ilgili bir parametredir. Dolayısıyla aylık bağlama oranının yüksek olması demek sizin daha yüksek emekli maaşı almanız anlamına gelmekte. Değerli arkadaşlar, 2000 yılı öncesi, yani EYT yasası öncesinde aylık bağlama oranı SSK'lılar için çok yüksekti. 2000 yılından sonra bu aylık bağlama oranı düşürüldü. Dolayısıyla 2000 ile 2008 arasında düşürüldü. 2008'den sonra daha da düşürüldü. Ve dolayısıyla 2008'den sonra özellikle çalışanlardan asgari ücretli ve düşük gelirli olanların aylık bağlama oranı çok düşük olduğu için biz 2000 yılı öncesi, 2000 ile 2008 ve 2008 yılı sonrası olmak üzere 3 dönemle ilgili 3 ayrı aylık bağlama oranını toplayıp bunlardan karma sistem dediğimiz sisteme göre emekli maaşını hesapladığımız zaman özellikle 2008 yılından sonra asgari ücret ve asgari ücrete yakın düşük gelirli olanların emekli maaşları maalesef artacağına azalmakta olduğu bilinen bir gerçek. Dolayısıyla tüm EYT'lilerden özellikle bilinçli olanların da söylediği gibi EYT yasasıyla birlikte aylık bağlama oranının da düzenlenmesi gerçekten son derece köklü bir çözüm olacaktır. Gerçek bir çözüm olacaktır. Ben daha önceden aylık bağlama oranıyla ilgili, bunun düzeltilmesiyle ilgili birkaç yazı yazdım. Çünkü aylık bağlama oranı düzelmesi sadece EYT'liler için değil, SGK'nın da lehine. Yani bir düşün, siz EYT'lisiniz. Şimdi aylık bağlama oranı artırılıp siz her sene çalıştığınız zaman maaşınızın daha da yükseleceğini bildiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Emekli olmaktan da vazgeçebilirsiniz. Çalışmaya devam edebilirsiniz. Dolayısıyla çalışmaya devam ettiğiniz zaman SGK hem prim alacak hem cebinden emekli maaşı çıkmayacak. Dolayısıyla SGK zaten yararlı. Maalesef durum böyle olmasına rağmen, bu son derece mantıklı ve bilimsel bir gerçek olmasına rağmen aylık bağlama oranıyla ilgili şimdiye kadar herhangi bir düzenleme yapılmadı. Aylık bağlama oranının artması demek, tekrar söylüyorum, hem EYT'lilerin maaşının artması demek hem de SGK Sosyal Güvenlik Kurumu'nun lehine olan bir durum demektir. İlerleyen dönemlerde tekrar aylık bağlama oranının düzelmesi için, ABO'nun düzelmesi için ve özellikle EYT yasasıyla birlikte çıkması için Türkiye Gazetesi'ndeki köşemizde sizleri Desteklemeye devam edeceğiz. Ve dolayısıyla ABO'yu da sık sık gündeme getirmek için çaba göstereceğiz. Sizler de bizleri takip ederek ve ABO ile ilgili bizlere hatırlatmada bulunursanız biz unutmadan bunu gündeme getirmeye devam edeceğiz. Çünkü sizlere söz verdiğim üzere ben de bir EYT'li olarak EYT yasası çıkana kadar benim en önemli gündemim her zaman EYT olacaktır. Tabii ki staj ve çıraklık mağdurlarını da unutmayacağız. Onların da sorunlarını gündeme getireceğiz. Biliyorsunuz her televizyon programına katıldığımız zaman özellikle EYT ve stajyerlerin mağduriyetini gündeme getirmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdilik hoşçakalın.